Ya reis.
Söyle.
Duyduğuma göre zencilerinki büyük oluyormuş.
Aynen. Nereden duydun?
Annen söyledi.
Ya oğlum bak gel buraya gel.
Ha söyle.
Gel buraya, sen hayırdır?
Hayırdır ya?
Hayırdır yani?
Hayırdır kardeşim?
Şekil mi koyayım bir daha?
Ha şekil koyuyorum lan.
Oğlum
Şekil koyuyorum lan kaşar.
Sallamayı görüyor musun?
Konuşma.
Sall buraya gel.
Abilerin
Buraya, al, al şunu öldürürüm seni.
Oğlum abilerin gelsin.
Hayırdır yani?
Lan hayırdır hayırdır.
Oğlum bak hayırdır.
Bir bidon da bize hayır hayırdır kardeş.
Ya sen var ya amını götür.
Ben de senin amını götür. Gel lan buraya gel gel.
Git.
Gel lan gel gel buraya gel.
Git.
Gel buraya.
Kürt, ıy Kürt.
Atlar uçar gelir seni bulurum ha.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Oh! İşte benim oğlum. Neyse reis biz muhabbetimize devam, devam edelim kanka gel şuraya.
Ha hayır gel buraya gel. Orada olmaz burada. E e e sen aynen amını bizim mahallemizden anlamıyorsun.
Oğlum sen kimsin lan Bekle lan, bekle lan abimi çağıracağım.
Sen amına koyarım ha. kaçma
Bekle lan abimi çağıracağım. Kaçar. Bize iş koyuyorlar ya bunlar hayırdır amına.
Hayırdır oğlum hayırdır.
Gel lan buraya kaşar.
E, adamı vurdu sanki. Heh heh.
Şşş, sessiz dedim.
Ha. Bağıramıyorum, babam uyuyor. Zıplama, kar sesi geliyor.
B'de düşman görüldü.
Bak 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 geldi. Geldi. Ama
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak.
O nasıl headshot yemeni ya?
Clutch or gay.
Sen daha toysun bak. Sen mahalle top oynarken abin Valorant oynuyordu ha.
Allah Allah.
Sen git sütünü iç büyü de gel yani.
Allah Allah Allah.
Allah Allah da kul kul değil ha kaşar.
Reyna.
Ha söyle bebeğim.
Ya söyle yaşını söyle.
Ne?
Yaşını söyle yaşını.
Neyi söyleyeyim kaşar? Yaşımı mı söyleyeyim?
Kaç yaşındasın? Ha.
Taraf değişti.
Haydi.
Komik değil mi? Gül. Gül lan gül. Gülsene oğlum.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Aa, aa.
Anır demedim gül dedim ama.
Kes. Geri zekalı.
Neyi keseyim? Getir oğlum getir buraya.
Gel gel eğil gel.
Lan ne?
Yeter.
Oy.
Eziyorum hadi amına. Oo.
Ultim hazır.
Aslan kardeşim ya.
Ne diyor?
Oha ne diyor, çıldırdı.
Ne diyor?
Bir düşman kaldı.
Oo.
Onu da ben vuracağım yeter.
Vur bana da vur.
Ayakta kalan son.
Hmm.
Son otuz saniye.
Hmm.
Spike'ı aldım.
Of erkek ya.
Efendim hayatım.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken şu cümleleri söylüyor.
Bari bana
O benim o benim şeyim. Bir dakika ben anlamam lazım. Bir gün bir gün bir sahabe çölde dolaşırken çok susamış. Sonra bir anda kendini çeşmesinin ortasını domalırken görmüş. Tam
Ya sen olayı niye böyle yapıyorsun?
Sen kolay yanlış anlamışsın kardeşim.
Susturur musun?
Orada.
Susturur musun şunu?
Sus lan!
Lan kes.
Heh. Sonra akrep bir anda sahabenin çatalını görmüş ve içine girmiş.
Az.
Sahabe demiş ki ya akrep su içiyorum beni sokma. Akrep demiş ki tamam sikmem. Akrep
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Seni seni
Böyle Ahmet Hoca der ki bir sözünde ve takatkul ve e, Reze koyatte. Yani ne diyor biliyor musun? Rezi götünden sikin.
Hayır, yanlış söyledin ya. Daha bilmiyor gelmiş burada şey yapıyor ya.
Kız bilmişsen bilmişsen bilmişsen. Kız zaten
Bizim ana ismimiz olsana.
Neyiniz?
Ama öyle bir ana iş değil.
Kardeşim sen bomba atsa gelir mi? Baran'a sıkıyorsun amına.
Al müziği dinle. Şeyin seks müziği çalıyor ha. Sen niye beni korumadın?
Sen oraya geliyorlar.
Gözlerini kapatalım. Birer birer.
Zor! Şey yaptık,
Ben ondan istemiştim.
Jet ölmüş.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum bizim insan niye yapay zeka gibi oluyor?
Sayılmaz ama atarsın hadi. Ben sana güvenmiyorum.
Oğlum hepsi misin
Yetişemedi, yetişemedi, yetişemedi. Yetişemedi Phoenix.
Haritaya, haritaya bakarken şey oldu, şey oldu haritaya bakarken.
Phoenix elini alırsan Rezin götü senin.
Helal aç e, sayılmaz. Reyna beni burada aldı.